Bugünkü maçımız üniversite hocalarıyla. Zeki olup çalışmayan bütün öğrencilerin intikamını alacağız. Hocalarımıza saygılar. <laughs> Hazırğa tam gaz. Ha, aldığımız oyuncu ha. Ben bu takımla nasıl kazanayım ya? Böyle bir şey yok ya. Neyse, Allah'tan zayıftırlar. Bakayım. zayıf öyle Öleyim yememişler. <laughs> Que se mete por tu pena, oh. lo caliente del sol que se te